Seda'nın bahsettiği genel çatıdan ben şimdi e, ülkelerdeki uygulamalardan e, bahsedeceğim. Bu bahsedeceğim ülkeler e, E F R üyesi e, otoriteler. E, Sayın Başkan bahsetmişti. Şu an elli beş üyesi bulunuyor bu e, derneğin, kurumun. Ve e, her sene e, bu kurum toplantılar yapıyor. Bu sene de Mart iki bin on beşte iki bin on dört incelemeleriyle ilgili e, bir genel bir rapor yayınladılar. Ve bu raporun içeriğine de yirmi dokuz üyenin e, katkı e, verildiği bilgisi var bu raporda. E, bu ülkelerden e, bazılarının hakkında ben kısaca e, bilgi vermek istiyorum. E, ilk ülke Kanada. E, Kanada'da kalite kontrol incelemelerinin sıklığına bakacak olursak, e, bir bağımsız denetim firması yüz ve üzeri sayı olarak halka açık şirketi denetimini yapıyorsa her yıl kalite kontrol incelemesine tabi. Bu sayı elli ile doksan dokuz arasıysa en az iki yılda bir ve elliden az ise üç yılda bir e, kalite kontrol incelemelerine tabi. Seda'nın bahsettiği gibi bu denetimlerde e, genelde otoritelerin uyguladığı yöntem risk odaklı bir yöntem uygulamaları. E, burada da tüm denetim seçilen dosyaların tüm bölümlerinin incelenmesi yerine e, riskli olabilecek e, ve raporlarda focus area dediğimiz odaklanması gereken kısımları belirleyip bu kısımlar üzerine daha çok odaklanılan bir denetim yaklaşımı e, uygulanıyor. E, bu incelemelerin çoğunluğu e, kurum uzmanları tarafından yerine getiriliyor. E, delege ettiği kısımlar da e, oluyor ve bu incelemeler sonucunda da e, genel bir rapor yayınlanıyor. Bu sene ilk defa iki bin on beş yılında e, büyük denetim firmalarına ilişkin özel bir rapor yayınlandı. E, ve son üç yıldır yayınlıyorlar ama bu sene ilk defa iki bin on beş yılında e, büyük denetim firmalarına ilişkin ayrı bir rapor yayınlandı Kanada'da. E, ikinci ülke Avusturya. E, ilgili otoritenin ismi Austrian Auditor Supervisory Authority şeklinde geçiyor. E, en az üç yılda bir bir kalite kontrol incelemesi söz konusu ama e, bu süreyi değiştirme yolunda olduklarına dair bir e, bilgi var. E, bu belki süreçte kısaltabilirler katı şirketlerin büyüklüklerine göre. Ve incelemeler yine kalite kontrol e, otorite uzmanları tarafından e, gerçekleştiriliyor. Danimarka'da da e, benzer bir yapı var. E, burada halka açık şirketler en az üç yılda bir, halka şir-, açık şirketleri denetleyen firmalar, bağımsız denetim firmaları üç yılda bir e, kalite kontrol incelemesine tabi tutuluyor. Diğer bağımsız denetim firmaları ise altı yılda bir.
Kalite kontrol incelemelerini e, ayrı bir kurum tarafından gerçekleştiriliyor. Danish Supervisory Authority on Auditing tarafından gerçekleştiriliyor bu denetimler. Hollanda'ya bakacak olursak, e, Hollanda'da e, kurum tarafından, otorite tarafından halka açık kategorisine sokulan şirketler en az üç yılda bir kalite kontrol incelemesine tabi. E, diğer bağımsız denetim firmaları altı yılda bir e, tabi tutuluyor ve yine incelemeler tamamen kurum uzmanları tarafından gerçekleştiriliyor. E, burada da risk odaklı bir e, denetim söz konusu e, ve riskli bölümler için kalite kontrol incelemeleri gerçekleştiriliyor. Yıllık kalite kontrol incelemelerine ilişkin raporlar kamuya açıklanıyor. E, inceleme sonucunda bulunan e, eksikliklere ilişkin temel sebepler de bu raporlarda e, yer alıyor. Bu eksikliklerin dayandığı temel sebepler nedir? Bunlara da e, değiniliyor. Ve e, bu raporlarda e, Mehmet Bey'in de söylediği gibi şirketlere tavsiye niteliğinde de şöyle yapsanız, e, bu şekilde yapmanız gerekir gibi diye e, açıklamalarda yapılıyor. Fransa'ya e, geçecek olursak, Fransa'da e, Fransa'da faaliyet gösteren e, altı en büyük denetim firması her yıl kalite kontrol incelemesine tabi tutuluyor. E, halka açık, bu şirketler dışında kalan halka açık şirketi denetim yapan şirketler en az üç yılda bir ve halka açık şirketi denetim yapmayan firmalar ise altı yılda bir denetime tabi tutuluyor ve halka açık şirketlerin denetim yapan firmaları yine e, kurumun uzmanları tarafından yapılıyor bu kalite kontrol incelemeleri. Fakat riskli görülmeyen bazı halka açık şirketler için ise yine e, gözetim altında, bu kurumun gözetimi altında e, farklı birimlere yaptırılabiliyor ve genel bir rapor hazırlanıyor bu incelemeler sonucunda. <clears throat> Bu raporda da yine tavsiyeler e, yer almaktadır. E, ve bireysel bazda hazırlanan raporlar <clears throat> kamuya açıklanmıyor, genel şekil itibariyle açıklanıyor. İngiltere'ye geçecek olursak, <clears throat> altı büyük denetim firması e, faaliyet gösteren İngiltere'de belirlenen altı büyük denetim firması her yıl incelemeye tabi. Bunun dışında belirlenmiş üç tane denetim firması var. Bunlar da ikinci kategoriye giren şirketler. Bunlar da üç yılda bir denetime tabi. Eğer bir şirket, bağımsız denetim firması ondan fazla halka açık şirket denetliyorsa bu bağımsız denetim firmalarının incelemeleri e, yine The Financial Reporting Council dediğimiz otorite uzmanları tarafından e, gerçekleştirilmekte. E, ve yıllık inceleme ilişkin yine rapor hazırlanıyor ve kamuyla paylaşılıyor. Ayrıca büyük firmalar için hazırlanan raporlar da e, kamuya açıklanıyor.
E, <clears throat> Japonya'ya bakacak olursak, <clears throat> Japonya'da üç yılda e, bir e, aslında gözüküyor ama iki yılı indirdiler. iki yılda bir dört büyük bağımsız denetim firmasını e, incelemeye tabi tutuluyor. Ve büyüklük bakımından ikinci kategoriye e, giren şirketleri de iki üç yılda bir e, inceleme söz konusu. Ve burada da yine risk odaklı bir e, denetim inceleme söz konusu. E, Japonya'da ayrıca <clears throat> küçük ve orta ölçekli denilen şirketlerde eğer bağımsız denetim ücreti olarak bir müşteriden elde ettiğiniz ücret toplam hasılatın yüzde on beşini aşıyorsa o denetlenen şirket de bağımsız e, kalite kontrol incelemesine tabi olacak şekilde e, incelemeye giriyor. Ve e, genel bir rapor kamuya açıklanıyor ve e, yine bu bulgu eksikliklere sebep olan temel nedenler de bu raporlarda yer alıyor. E, Güney Afrika'da da en az üç yılda bir e, denetim söz konusu. En son Güney Afrika'da e, inceleme sonucundaki bulgulara ilişkin bağımsız denetim firmalarından bu eksikliklere sebep olan temel nedenler nedir? Bunları da artık açıklayın şeklinde bir e, şey yayınladılar. Duyuru, bunları da e, uygulamaya başlayacaklardır. E, Almanya'da ise e, yirmi beş veya daha fazla denetim müşterisi olan bağımsız denetim firmaları e, her yıl, diğer firmalar üç yılda bir denetime tabi ve üç aşağı beş yukarı bütün otoriteler risk odaklı bir yaklaşım var ve yine genel bir rapor e, paylaşılıyor. İspanya'ya geçecek olursak, İspanya'da diğer ülkelerle benzer üç yılda bir halka açık e, şirketleri denetleyen bağımsız denetim firmaları için ve altı yılda bir diğer şirketler için. Yine burada kurumun kendi incelediği bölümler var, şirketler var, delege ettiği kısımlar da var. E, İtalya'da da üç yılda bir gerçekleştiriyor ve e, genel bir rapor açıklanıyor. Avustralya'ya bakacak olursak, Avustralya'da dört büyük bağımsız denetim firması on sekiz ayda bir e, denetleniyor. Kalite kontrol incelemesinden geçiriliyor. E, büyüklük bakımından ikinci kategoriye giren şirketler ise iki üç yılda bir. E, küçük boyutlu halka açık e, şirketler varsa da ortalama on iki yılda bir e, giriyor Avustralya'da ve yine kurum uzmanları tarafından gerçekleştirilen denetimler. E, yine risk odaklı bir denetim e, yapılıyor ve yine genel bir rapor inceleme sonucu çıkartılıyor. Ve son ülke Amerika Birleşik Devletleri. Burada yüzden fazla halka açık şirket denetleyen bağımsız denetim firmaları her yıl, Yüzden az olanlar da e, yine üç, en az üç yılda bir bağımsız denetime tabiler ve e, kalite kontrol inceleme sonuçları da yine düzenli olarak e, kamuya açıklanmaktadır ve takibi yapılmaktadır. Ülke uygulamalarıyla ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Sayın Murat Demirtaş'a çok teşekkür ediyorum. Şimdi son sunumu K G K Daire Başkanı Sayın Veysel Pekuz Bey yapacak. Sayın Pekuz, buyurun.